Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar aklınızdaki kişilere niyet edebilirsiniz. Aklınızdaki kişiler bakalım sizinle ile ilgili ne yapmayı planlıyorlar? Kendi hayatlarında neler oluyor? Onlara bakacağım. Önce diyelim ki senin hayatında neler oluyor? Bizim bilmemiz gereken nedir diyelim. Burası onun hayatıyla ilgili arkadaşlar. Burası sizden bağımsız, bilginiz olsun. O şu an biraz korku ve belirsizlik içinde gibi gözüküyor. Ve burada hani kendini güçlendirmeye çalışırken maalesef burada bir ego durumu söz konusu. Ve burada bir şeyler bekleyebilir ya da özlediği bir durum ya da özlediği bir kişi olma ihtimali çok yüksek. Ve burada şöyle tutumunu değiştirecek bir aklınızdaki kişi var. Aslında geçmişte çok hani egoluyken şu an daha keskin kararlar ve daha böyle somut, daha böyle soğuk kararlar verebilirler. Ufak da olsa adım atmak istediği ya da ufak da olsa adımlarla ilerlemek istediği bir durum söz konusu. Hem mantık hem de duygusallıkla ilgili aklınızdaki kişinin burada geçmişle ilgili de hani burada özlemi olabilir. Daha çok böyle belirsizlikte kalan böyle bir yapıda karşınızdaki insan oldukça hani karakteri değişmiş, hani hem böyle egolu hem güçlü hem duygusal ve burada biraz da maddiyatla ilgili güçlenme ihtiyacı var gibi gözüküyor aklınızdaki kişinin. Burası sizle hani ilgisi yoktu. Burası onun kendi hayatıyla ilgili yaşadıklarıydı. Şimdi burası da tamamen size hani odaklı. Aklınızdaki kişiler bakalım sizin için ne düşünüyorlar? Konuştura konuştura mı gitsek yoksa hepsini açıp öyle mi ilerlesek diye de düşünmüyor değilim şu an. Şimdi aklınızdaki kişiler şu anın enerjisiyle şöyle çekersem sizler de net bir şekilde görebilirsiniz. Fazlasıyla ikilemleri olan, fazlasıyla ikilemde kalan, inatçı da yapısı olan aklınızdaki kişi söz konusu. Şans yakalamak istiyor sizinle ile ilgili. Haberleşmek, hızlı bir şeylerin yoluna girmesini isteyen bir döngüde. Güvenli alanından geçmişte çıkamayan böyle bir enerjiymiş. Ve bu yüzden bazı şeyler aranızda sizin konuşulmadan kapanmış gibi gözüküyor. Sizinle aynı çatı altında hani buluşmak, aynı ortamda durma, hani aynı ortamda bulunma gibi durumlar düşünen bir karakteri var şu anın enerjisiyle.
Geçmişte cesaret alamadığı, sürekli ikilemlerde kaldığı konularda sizinle ile ilgili artık şans yakalamak isteği içinde ve burada sizi tutmuş, hani sımsıkı bırakmak istemeyen, sizinle bir kutlamaya doğru gitmek isteyen böyle bir durum söz konusu. Aslında burada karşımızdaki insan daha çok böyle bekleme enerjisinde, daha çok böyle bekleyerek böyle bir şeylerin çözüleceğine inanmış geçmişte. Ama artık hani sizin için emek vermek isteyen bir yapısı var. Çünkü burada yoksunluk enerjisinin çok olduğu bir süreçten geçiyor. Ve burada aranızda sizin konuşulmayan ve gizli saklı kalan durumları çok düşünen bir yapıda. Ve burada şöyle diyor, karşımızdaki insan haberleşme isteği içinde ve iletişime geçme isteği içinde. Çünkü bağımlılıklarınızın çok olduğu, bağlılık hani enerjisinin çok yani yoğun bir şekilde çalıştığı bir döngü olarak hani geliyorsunuz. Ama burada ikilemleri çok olan böyle bir süreçten geçen kişi ve bu yüzden sorunlar yaşatabiliyor size. Karşımızdaki insan birazcık hani bağlılıklarından kurtulamadığı için biraz da hani maddi zorluklar da yaşayabilir. Bu yüzden hareket döngüsünü kapatmış geçmişte size. Ama şimdi daha çok böyle sizinle ilgili şans yakalama isteği içinde, daha çok böyle harekete geçme isteği içinde. Çünkü hani değnek şövalyesi hareketli böyle bir karttır ve şöyle diyor. Hani seninle hani beklemeyle ilgili takılı kaldığım konularda artık hani ben istesem de bu şeyin hani bu durumun düzeleceğinin hani artık hani inancını yitirdim. Eskiden evet ben bekleyerek düzeltebileceğimi düşündüm. Ya da hani ikilemde kalarak hani düzeleceğini düşündüğüm her konuda artık hani diyorum ki de hani harekete geçmeliyim, harekete geçmeliyiz. Yoksa biz yok olacağız. Hani yoksa biz seninle burada bir yoksunluk enerjisi içinde hani kaybolacağız. Aslında biz birbirimize karşı çok bağımlı enerjideyiz. Ben senin sevginden eminim. Beni sevdiğine eminim. Sen de benim hani şansımsın. Gerçekten benim gözümde çok değerlisin. Seni hani şöyle daha böyle senin bilinmeyen yönlerini hani öğrenmeye çalışan bir karakter karşımızdaki insan. Ama nedense hep böyle bekleme süresi, hep böyle bir ikilem, hep böyle çıkmazda kalmış gibi duruyor ve bu yüzden oldukça böyle karamsar bakıyor gibi gözüküyor. Peki olası gelecek diyelim. Olası gelecekte sizleri neler bekliyor, neler yaşanabilir, neler mümkün diyelim, olası gelecek diyelim.
Karar vermesi gereken her konuda karar verecek. Burada bir şeylerden kurtulması gerektiğinin farkında. Kişi daha çok böyle belirsizlikte kalan bir enerjide. Artık her şeyi tamamlamış ama şöyle diyor. Hani iletişim isteği içinde fakat bu yani iletişimden de biraz korkan, biraz da kurnazlık çalıştıran bir döngüsü var. Olası gelecekte bu süreç biraz daha artacak gibi bilginiz olsun. Çünkü bu kişi tamamlanmayla ilgili, kalıcı ilişkiyle ilgili ciddi sıkıntıları var. Çünkü diyor ki yetersizim. Bu kişi neyle ilgili yetersizmiş onu da versin, maddiyat. Diyor ki ben biraz maddi yönden yetersizim tamamlanmayla ilgili. O yüzden sıkıntılar yaşıyorum dedi burada aklınızdaki kişi. Ama seninle kavuşma isteği içinde, seninle bütünleşme isteği içinde. Olası gelecekte seninle artık hani buluşmak, kavuşmak, artık daha çok böyle yaygın bir şekilde duygusallığının yükselmesini isteyen bir karakter olarak geldi ve bu olacak. Hani kesinlikle olacak. Çünkü karşımızdaki insan gerçekten seni hani şöyle yani seninle ilgili birçok şey inat yapmış. İnatçı bir yapısı var. Diyor ki ya olacaksın ya olacaksın. Sen benimsin, kaybetmek istemiyorum dedi. Ve burada yetersiz hani olarak gördüğü durumlar, siz evlilik istiyorsanız, kalıcı bir ilişki istiyorsanız onun maddiyatı yeterli değil. Bu yüzden tamamlanmayla ilgili sorunlar yaşıyor gibi gözüküyor. Aranızda uzaklık mesafesi varsa da onun hani maddiyatını zorluyor. Ama şöyle diyor, ama ben seninle de mutlu olmak istiyorum. Seninle de bütünleşmek istiyorum. Sen benim hayalimsin. Zaten sana karşı yoğun bir şekilde hani sevgim var. Aynı şekilde senin de bana sevgin var. Sen hani benim için çok değerlisin dedi. Ve burada birçok şeyi düzeltmek için gelecek, olası gelecekte. Biraz kurnazlık çalıştıracak, birazcık hani gitgelli durumlar hani yaşatacak, birazcık böyle çocuk ruhlu davranacak, korkak adımlarla ilerleyecek. Ama burada sonuç olarak bu kişi size hak ettiğiniz adımlarla gelecek gibi gözüküyor. İlişki karanlık boyuttan daha çok böyle aydınlığa doğru geçiş yapacak ve burada diyor ki ilişkide boyut atlanacak gibi gözüküyor. Aranızdaki bağlantıya güvenebilirsin. Aranızdaki bağlantıya inanabilirsin. Çünkü karşındaki insanla bir kısım için, herkes için uymaz burası. Bir kısım arkadaşlar kişi için ruh eşi bağlantısı var diyebilirim. Ve bu yüzden sürekli birbirinizi düşünen, sürekli böyle birbirinize doğru çekilen enerjidesiniz. Ama burada her şey yoluna girecek gibi gözüküyor. Burada artık hani tamamlanmaya doğru gideceksiniz gibi gözüktü arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.